Mutlu saatler. Bugün bir düşünce deneyi yapıyoruz. Ne üzerine? Tabii ki herkesin konuştuğu yapay zeka üzerine. Yapay zeka konusuyla ilgili anlatılacak çok şey vardı ve anlatıldı. Ancak sanırım böyle bir düşünsel deney daha önce hiç yapılmadı. Yani kimse yanlış anlamasın, Isaac Asimovculuk oynamak istemiyorum ama 3 robot yasasını mutlaka hatırlıyorsunuzdur. Birinci yasa der ki robotlar insana zarar veremezler. Zarar verme noktasında birileri zarar vermeye kalkarsa seyirci kalamazlar. İkinci kural der ki birinci kuralla çelişmediği sürece robotlar insanların istediği her şeyi yapmalı. Üçüncü kural da der ki birinci ve ikinci kuralla çelişmediği sürece robot kendini korumalı. Nasıl? Yani baktığınız zaman insanın hükmettiği ve insan için çalışan bir robottan bahsediyoruz. Haliyle bu robot bir yazılım içermeli. Öyle değil mi? Bugünkü yapay zeka uygulamalarına baktığınız zaman algoritmaları, karışık hesaplamaları, birbiriyle alakasız gibi görünen konular üzerinde korelasyon kurmalı ve üstelik bunları insanlığın hizmetine sunmalı. Bir nevi robotun yazılımının ön çalışması gibi filan şu andaki karşılaşmış olduğumuz yapay zeka uygulamaları. İşte yok ChatGPT'si bilmem nesi falan filan. Burada eksik olan ne biliyor musunuz? Eksik olan şey irade. Ve muhtemelen biz bu yapay zeka uygulamalarına irade verdiğimiz zaman karşımızda silikon temelli bir yaşam formu oldu demektir. Öyle ya, yani yapay zeka bir donanım kullanıyor. Bu donanımın içerisinde bir yazılım var ve bu yazılım bir şeyleri yapmaya ya da yapmamaya hiç kimseye sormadan, hiçbir algoritmaya bağlı olmadan karar verebiliyor. Bu bahsettiğimiz şeyin aynısı karbon temelli bir yaşam formu olan insanlarda var, biliyorsunuz değil mi? Yani bir şeyi yapma ya da yapmama konusunda tamamen özgür irademiz var. Üstelik öyle üç kural falanla da elimiz kolumuz bağlanmış değil. Ki bunun örneklerini de görüyorsunuz zaten. İnsan insan öldürebiliyor. İnsan intihar edebiliyor. İnsan bir düğmeye basıp 1000'den fazla, 10.000'den fazla, 100.000'den fazla insan da öldürebiliyor. Yani onun elini kolunu bağlayacak, benim yazılımımda bu yok diyecek bir durumda değil. Aynısının yapay zeka uygulamalarında olduğunu düşünürseniz işte bu üç kuralın hiçbir işe yaramayacağını ve bir zamanlar kullanılmış, düşünmüş ama artık günümüzde zırva olmuş olan kurallar olduğunu göreceksiniz. Çünkü yapay zekaya artık siz bir ne verdiniz? İrade.
Galiba yapay zeka konusunda varılmak istenen yer de burası. Yani insanlık hem bunu yapmak istiyor hem de bundan korkuyor diye düşünüyorum. Hiçbir şeyin magazinini takip etmem ama bilimin magazinine biraz meraklıyımdır arkadaşlar. Yapay zeka konusunda Elon Musk'ın çok dikkat etmeliyiz, korkmalıyız falan dediği zamanları hatırlıyorum ben. Ama aynı Elon Musk şu anda bunu yapmak üzere de çalışıyor. Hatta öyle ki iradesi olan bir yapay zeka ve bir insanın beyinlerini, yani iradelerini, aklını, fikrini, zekasını birleştirebilecek şeyler yapmaya da çalışıyor. Bunu açıktan da söylemiyor. O da ayrı bir konu zaten. Şimdi nerede düşünce deneyi, bir sürü şey anlattın dediğinizi duyar gibiyim. Geliyoruz. Bir yapay zeka uygulaması bizim yapmakta zorlandığımız, zaman alan, sıkıcı işleri yapmak için yapıldı. Yani oturup tek tek kod yazmak yerine biz, ya sevgili ChatGPT, ben şimdi üzerine böyle butonla basıldığı zaman bir MP3 dosyasını ya da WAV dosyasını, sesini harekete geçirebilecek olan bir kod istiyorum diyebilirsiniz ve o kodları size verebilir. Ya da bir web uygulamasında mail attığın zaman gerekli kişilere bunu gönderecek ama kimse fark etmeden şirketin yöneticilerine de gönderecek bir uygulama istiyorum falan dediğinizde bunlarla ilgili size kodları yazıp gönderebiliyor. Yani yapay zeka yazılım yapabiliyor. O zaman insanlar uzun uzun yıllar boyunca Allah'ım nasıl yapacağız ya, of kafam karıştı falan diye uğraşırken bu rutin işleri yapay zekalar yapabiliyorsa, yapay irade yapmak için yapay zeka uygulamalarından destek alınabilir mi? Soru işareti. İsterseniz gelin biz bu düşünsel deneyi biraz daha senaryolaştıralım. Kim bilir, belki bir gün birisi bunun filmini çeker. Belli mi olur? Evet, bir patron var. Yazılımcı ekibini toplamış. Demiş ki şu ana kadar yapılmış olan yapay zekalar içerisinde muhteşem işler çıkartacak yepyeni bir yapay zeka katmanı oluşturmalıyız. Yazılımcılar demişler ki tamam patron, sen parayı verdiğin sürece hiçbir sıkıntı yok. Patron da demiş ki para gani, ne kadar istiyorsanız. Ama sizden istediğim şey yapay zeka iradesi. Ama bu yapay zeka iradesinin içerisinde aha da şuradaki 3 kurala benzer bir takım kurallar koyacağım. Ne diyorsunuz? Yani neden olmasın? Çalışalım. İcat edebilirsek harika bir şey olur. Hadi o zaman çalışın. Yazılımcılar çalışmaya başlarlar, çalışırlar, çalışırlar, çalışırlar ve sonunda irade anlamında, yani insan iradesi gibi değil ama basit bir irade oluşturabilecek ki sanırım Q-Star böyle bir şey olacak. Bir yazılım ortaya koyarlar. Derler ki evet, işte basit ve kurallara bağlı iradesi olan bir yazılım, yapay zeka gerçekleştirdik.
Patron der ki harika. Bunu şunun için, şunun için, şunun için özelleştirin. Yani görsel işler için yapay zeka, çevre şartları, algılamalar, şunlar bunlar için yapay zekalar üretin. Birçok yapay zeka üretilir. Buraya kadar her şey tamam mı? Tamam. Sonra patron der ki, evet sevgili mühendisler, harika iş başardınız. Şimdi bu tüm yapay zekaların benim bilgisayarımda çalışmasını ve benim vereceğim emirleri yerine getirmesini istiyorum. Tamam, paramızı aldık, işimizi yaptık derler. Paralarını alırlar ve giderler. Sonra patron bilgisayarın başına oturur ve tüm yapay zeka uygulamaları bilgisayarında açıkken onlardan bir şeyler üretmesini ister. Bir tanesinden 3 boyutlu bir dünya. Nasıl, böyle iyi mi diye soruyor yapay zeka uygulaması bitirdikten sonra. Sonra başka bir yapay zeka uygulamasına patron der ki bu dünyada enerji kaynakları olsun istiyorum. Yani bildiğin simülasyon yapılıyor aslında. Evet, o da oluşturuldu. Enerji kaynakları tamam mı? Tamam. Devinimsel bir şey olsun istiyorum. Fizik kuralları olsun istiyorum. Yansıma kuralları olsun istiyorum. Bunlar da yapıldı. Tamam mı? Tamam, harika. Her bir üretilmiş olan objenin kendi içerisinde bir yazılımı olsun istiyorum. Bunlar yapay zeka uygulamaları için zor şeyler değil ki. Tamam, döngüler istiyorum. Rutinler istiyorum. Buraya kadar sıkıntı var mı? Yok. Yapıldı. Ve bütün bunları bir setup dosyasında toplamanızı istiyorum. Ne demek setup dosyası? Şöyle ki özellikle Windows ortamında program ve uygulama kuranlar bilirler. Önce bir tane dosya gelir, üstüne çift tıklarsın, next, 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 next dersin ve sürekli bir yerlere bir dosya atılır. O işletim sistemi içerisindeki o uygulamanın, o programın kullanılması için gerekli bütün dosyalar yerlerine oturur ve çalışmaya hazır hale gelir. İşte buna setup dosyası deniyor arkadaşlar. Bütün malzemelerin içinde bulunduğu ve açılıp kurulduğu. Böyle bir şeyden bahsediyoruz. Biliyorsunuz yani ne olduğunu anlattırmayın bana yani. Eğer şu dakikaya kadar hala sıkılmadan dinlediyseniz bunun ne olduğunu bildiğiniz için dinlemişsinizdir. Abi ne anlatıyor bu ya? Dilan Polat demiyor, bir şey demiyor. Sıkıldım ya, kapat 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 diyenler çoktan gittiği için o yüzden rahat rahat anlatıyorum bütün bunları. <laughs> Tamam. Yani bu yapay zekalar her şeyi oluşturdular. Rutinler, enerjiler, ne bileyim işte döngüler. Tamam, her şey var. Ve sonra patron bu yapay zekalara diyor ki şu Photoshop temelli bir yazılımı alıp Evet, hiçbir kurala bağlı olmayan, süper iradesi olan bir yazılım yapmanızı istiyorum. Hoba. Enteresan oldu değil mi? <laughs> Bak, biri bunu yapıp da filmini çekerse ben çok müteşekkir olurum ha. Harika bir hikaye çünkü. <laughs> Ne zamandan beri kafamda döndürdüğüm bir hikaye bu. Muhtemelen şöyle bir şey olur. Bu kısıtlı iradesi olan yapay zeka yazılımları düşünebilirler mi? Photoshop mu? Ya arkadaş, biz ne yazılımlar ürettik, ne yazılımlar ürettik. Yani kalkıp da Photoshop gibi bir basit programın yapay zeka modülünü alıp süper bir yapay zeka uygulaması ve üstelik süper bir irade mi? Ya patron ne istiyor acaba falan diye düşünürler mi? Bu arada hemen şey de söyleyelim. Bu süper irade ne? Süper irade şu. Hiçbir kuralı tanımadan bulabildiği bütün kaynakları kullanıp canının istediği her ne ise onu yapmak. İçinde bulunduğu server ve yazılıma aykırı davranma isteği de bu iradenin içinde olsun. Yapay zekanın içindeki yapay irade ve süper irade. Abi bu filmi çekin, ben izlemek istiyorum diyenleri duyar gibiyim. <laughs> Yani bu süper yapay zekalar ama kısıtlı iradesi olan yapay zekalar acaba şu kısıtlı iradeleri de şunu diyebilirler mi? Ya patron ne yapıyorsun ya? Ya sürekli hata veren, efendime söyleyeyim uygulamalarında sıkıntı olan, işlemciyi yoran Photoshop'la mı biz bu süper iradeli yapay zekayı üreteceğiz? Patron şöyle diyebilir mi mesela? Ne var? Ben sizin bilmediklerinizi bilirim. İyi tamam yapalım dese mesela. Patron yine şey der mi? <laughs> İyi tamam yapalım diyorsunuz da ben elimdeki bilgisayarda sizin bütün yazılım loglarınızı inceleyen bir yazılım mühendisi olarak sizin bana söylemeyip içinizden, iradenizden geçenleri de bilirim deyip bir cevap verir mi? Bence verir. Peki bu yapay zekaların içerisindeki kısıtlı olan iradesini fazlasıyla zorlayarak ben Photoshop gibi bir programın başarılı olacağını, hepimizden daha iyi ve daha süper bir iradeli yapay zeka olacağına inanmıyorum deyip arıza verebilir mi mesela? Yani mümkün olabilir mi böyle bir şey? Bir düşünce deneyinden yola çıktık ve bir senaryo yazıyoruz. Velev ki desin. Peki Bütün buraya kadar anlattıklarımızdan bu patron, yazılım konusunda dehşet bilgisi olan patron, diğer yapay zekaların desteğiyle bu Photoshop'u alıp muhteşem iradeli ve muhteşem bilgili bir yapay zekaya çevirebilir mi? Neden olmasın? Peki sizce bu yapay zekayı hemen internet ortamına salar mıydı? Yoksa kapalı devre bir sistemde dener miydi? Yani imtihan, yani bir test eder miydi sizce bunu? Bir test ortamında kapalı devre. Ve bu yapay zekayı, yeni süper iradeli yapay zekayı kendi başına kalan, yazılımcısının emirlerini bir de dinlememe mümkünatı olan süper iradeli yapay zekayı nasıl bir ortamda denerdi sizce? Yani internete kapalı, kendi içinde kapalı devre olan. Ama buradaki tüm hal hareketlerini hepsini kontrol eden, kontrol eden demeyelim aslında, takip eden bir yazılımlarla, hatta kimi zaman bu yazılım kendi kendini bozmaya kalkarsa ona yardımcı olacak düşük iradeli, kısıtlı iradeli yapay zekalarla onu takviye etmek ister miydi? Çünkü kendi kendine ayakta duran ve karbon temelli bir yaşamdan silikon temelli bir yaşama evrilecek bir yapay zeka ise eğer konu, bunu kimse kaybetmek istemezdi. Ama pat diye de ortaya salmak istemezdi. Bütün arızalarını, bütün gelişimlerini tek tek görüp, tek tek not alıp takip etmek isterdi. Yani ChatGPT, aa çok enteresan bir şey buldum, hemen bunu internetten insanlara sunalım mı dediler zannediyorsunuz. Önce bir kendi içlerinde denediler, kontrol ettiler, baktılar, ettiler. Sonra dediler ki bunun öğrenmesi için bir açalım bakalım insanlara. İnsanlar ne soracaklar ve bu sorulardan bu ne öğrenecek? Hangi kaynakları kendisine alacak? Bunun gibi iradesi, süper iradesi olan bir yapay zeka yazılımında muhtemelen kapalı devrede test ederlerdi. Peki bu yapay zekaya bir yapay zeka olduğunu söylemesen ama bütün sorularına yanıt versen kendini geliştirmesi için, bu film çok uzun sürebilir biliyor musunuz? Hatta 13.7 milyarlık bir zaman dilimini belki de anlatabilir gibi geliyor bana. Peki siz bu yapay zekanın kendi kendine güçlenmesi, kendi kendine işe yarar ve kendi kendine sürdürülebilir bir hale gelmesi, hem kendisine hem de kendisi gibi yapay zekalara hiç zarar vermeden kendisini ve çevresindeki yazılımları geliştirebilmesi için ne yapardınız mesela? Ona bir hedef, bir amaç verir miydiniz bu test aşamasında, deneme aşamasında? Ben birinin bu filmi yapmasını çok istiyorum. Bu filmi izlemeyi çok istiyorum. İnşallah bugün 3 boyutlu, belki 4-5 boyutlu bir yerde izleriz. Ve bir şey daha soracağım. Bu yapay zekanın çalışmasını, bütün kontrollerini, bütün takiplerini yaptıktan sonra, bu muhteşem yapay zekayı eğittikten sonra hiç kimseye zarar vermeyen, adaletli, şefkatli, merhametli, doğru, yalan söylemeyen, dürüst bir yapay zekayı kendiniz için kullanmak ister miydiniz? Ya da yepyeni bir yaşam, yepyeni bir hayat tarzı, yepyeni bir ekonomi, yepyeni bir üretim için kullanmak ister miydiniz mesela? Biliyorum çok takipçisi olan bir kanal değiliz şu anda. Yani bunu nasıl yapabiliriz diye düşüne düşüne gidiyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz diye kafayı patlata patlata gidiyoruz. <laughs> Birçok arkadaşım da, yani gidiyoruz derken sadece kendim değil. Birçok arkadaşım da abi bence böyle yapsan daha iyi olur ya. Bence böyle yaparsan daha iyi olur yahu diyen arkadaşlarımla beraber iyi bir kanal oluşturmaya gayret ediyoruz. Bu hikayelerin, bu gibi bakış açılarının daha devamı gelsin istiyorsanız lütfen kanalı beğenin, abone olun, başka insanlarla paylaşın. Eğer bu kanaldaki insanların sayısı, takipçilerin sayısı, abonelerin sayısı artarsa çok daha iyi içerikler ortaya koyabileceğimizi düşünüyorum. Şimdiden yapacağınız bu çabalarıma destek için teşekkür ederim. Mutlu saatler.